Segmentinde Türkiye'nin öncülerinden, dünyaya da büyük ölçekte hizmette bulunan bir isim. Çayırova. Konya merkezli bir firma. Geçmişi sağlam. Sıfırdan başlayıp dünya çapına çıkmış, bütün aşamaları basamak basamak geçmiş ve şu anda da yanımda sevgili Mehmet Serbes var. Dış Ticaret Müdürü. Onunla bakalım dış dünyada ne yapılıyor, hangi ürünler daha çok gidiyor konuşalım. Önce bana burada bulunan ürünleri şöyle hızlı bir şekilde aktarabilir misin?
Tabii ki. Önce kendimi tanıtayım. İsmim Mehmet. 13 yıldır Çayırova'da dış ticaret müdürlüğü yapmaktayım, çalışmaktayım. Evet. Biz Çayırova olarak 50. bu sene 50. yılımızı kutluyoruz. 74 yılında kurulmuş bir firma. Bizim ürünlerimiz gördüğünüz üzere yani bir romorkun veya tarım makinesinin alt ekipmanları, yürü ekipmanlarını imalatını yapıyoruz. Sektörümüzde dediğiniz gibi lideriz. Bugün Dingil olsun Avrupa standartlarında belgelerini almış ve kendini ispatlamış ve dünyanın 50 farklı ülkesine ihracat yapan bir firmayız. Hı hı.
Daha söze gerek yok diyorsun yani.
Eyvallah. <laughs> Teşekkür ederim.
Benim gözlemimi aktararak devam edeyim. Römork yapan arkadaşlar ya bunu kullananlar bana şöyle diyor. Abi biz Çayırova kullanıyoruz ya diyor.
Aynı şekilde evet. Ya biliyorsunuz Türkiye.
Bu ne demek?
Bu ne demek? Çayırova kalite demek. Kalite demek, kendini ispatlamış demek. Ve akabinde yani sadece onunla alakalı değil, müşteri ilişkileriyle alakalı bir durum da var burada. Tabii kalitemiz güzel ama servisin güzel değilse, malzeme şeyin nedir o, insanlarla ilişkin güzel değilse bunun arkası gelmeyecek yani. Siz de biliyorsunuz bunu. Öyle bir haldeyiz.
Dünyadaki rekabette nasılsınız? Çünkü bu ürünleri bir tek siz yapmıyorsunuz. Bir sürü yapan var. Avrupa var, Asya var, Çin var. Oradaki şeyin dengeyi nasıl sağlıyorsunuz veya rekabet şansı nasıl elde ediyorsunuz?
Şimdi dünyada Avrupa'da bizim en büyük rakiplerimiz işte bildiğiniz üzere İtalyanlar. Onlarla rekabet etmek başlı başına bir iş. Çünkü onlar bizden yıllar önce başlamışlar bu işe. Fakat bugün baktığımız zaman kalite açısından hemen hemen at başı diyebiliriz yani. Kalite açısından, servis açısından at başı diyebiliriz yani.
Sanıyorum Konya'daki üreten arkadaşlar eskiden hep sadece ürün üretirdi. Ya demir değil mi diye geçerdi. Ama şimdi bakıyorum boya, boyanın rengi, boyanın kullanım şekli, boyanın ömrü, yani design, göze hoş gelmesi artı iletişim.
Galiba bu konuyu da açtı herhalde Çayırova ya da Konya.
Ya sadece demirle olmuyor bu işler. Dediğiniz gibi içerisinde <laughs> kullanılan malzeme vesairesi, bunlar hepsi başlı başına bir iş yani. Şu mesela sadece şu dingilde 50'ye yakın parçadan oluşuyor veya 70'e yakın parçadan oluşuyor. Yani aşağı yukarı bunların her birinin ayrı bir kalitesi olması lazım. Bir kalite standardı olması lazım. Şimdi bunlar çok önemli faktörler. Siz de izah ettiniz zaten. Sadece demir değil yani. Demir değil. Akabindeki içerisindeki bütün malzemeler kaliteli olmalı ki siz de rekabet edebilirsiniz yani.
Tekerde mi sizin?
Tekerler şöyle, biz ticaretini yapıyoruz, alsat yapıyoruz.
Jant mı yapıyorsun?
Kendi markamızı ürettiğimiz, fason yaptırdığımız lastiklerimiz de var.
Ha.
Aynı şekilde jant üretimine başladık. Jant fabrikası satın aldık.
Jant. Hangi tür jantlar?
Tarım grubundaki jantlar.
Yani traktör ve
Daha çok romork ve tarım makineleri için jantlar.
onlar teker jantları.
Teker jantların üretimini başladık.
Ha, onu söylüyorum.
Onları yapıyoruz.
Nerede yapıyorsunuz?
Onlar Konya'da başladık.
O da Konya'da yapıyorsunuz.
Konya'da başladık. Bununla beraber kapaklarımız, romorkların kapakları var. Romork kapaklarının imalatına başladık. O da yeni bir ürün.
Römork kapakları ya ha.
Yan kapakları diyoruz onları. Yan kapakları diyoruz onlar. Onları da imalatına başladık. Aşağı yukarı 1,5 yıl olacak. Onlar da Türkiye, daha Avrupa'da çok yaygındı. Türkiye'de pek bilinmiyordu. Biz bunun öncülüğünü yaptık. İmalatına başladık yani onun.
Ben eskiden römork deyince traktör arkasında bir tane teker üstünde bir sandık diye düşünüyordum.
Öyleydi. <laughs> Doğru, doğru öyleydi. Fakat bugün envai çeşit romork var yani. Bugün 2 tondan 24 tona kadar yapılan romorklar var. Mesela şu görmüş olduğunuz önümüzdeki bu steering axle diyoruz, dönen dingil. Akabinde öndeki direksiyon nereye gidiyorsa arkadaki dingil de onu takip ederek arkasından gidiyor. Yani direksiyonla kumanda ediyor arka dingil. Ya farklı, çok gelişti ya. Çok gelişti ya.
Hayır, şimdi şunu merak gördüm ve şaşırdım. Tamam, tonu anladım ben. Hani ebata göre değişir, beygire göre değişir ama abi yandan dökmelisi, yukarı kaldırılması, küçük gözleri, sağlısı, sollusu
Evet, geriye devirmesi aynen. Hiç kalkmayan, hele helezonla bile boşaltılabilen romorklar yapılıyor yani şimdi ya.
ya inanılmaz bir alan oluşmuş.
Müthiş. Evet.
Ben buradan yola çıkarak hep şunu söylüyorum. Eğer bir ülkede römork gelişiyorsa tarımda hayat var demektir.
Kesinlikle öyle. Aynen, çok doğru. Çok doğru söylediniz. Ya, bir de şöyle bir şey. Aslında buradaki en büyük faktör kullanıcılar. Kullanıcılar bizi aslında tabiri caizse yönlendiriyor yani. Yani bizi yönlendiriyor, romork imalatçıları yönlendiriyor. Bundaki en büyük faktör, etkileyici, bu sektörün gelişmesinde en büyük etkiyi gösteren kim? Hani ihtiyaçlar doğrultusunda insanlar ya şöyle olsun, böyle olsun, işte üç yana devirsin, işte arkaya devirsin vesaire. Onların yönlendirilmesiyle yapılıyor bunlar. Ya başlı başına aslında bizim için biz hep şunu söyleriz. Kullanıcı en güzel arge. Kullanıcı en güzel argedir yani.
Aslında onların gelişmiş olması hem ihtiyaç hem de kafaların çalışıyor olması sektörü büyütüyor.
Kesinlikle. Zaten kafası çalışmasa bunlara <laughs> yönlendiremez yani, yön veremez yani.
Vay, bu çok önemli bir unsur ya.
Kesinlikle. Çiftçilerimiz o konuda çok başarılılar yani.
Güzel. O zaman konu konuyu açıyor ama madem buldum seni <laughs> konuşalım.
Hı hı. <laughs> Eyvallah.
Türkiye'de insanlar diyor ya, ya abi çiftçi eğitilmesi lazım. Çiftçi bir şey bilmiyor. Ben var ya bunun tam tersini düşünüyorum ya.
Aynen, kesinlikle. Ya çiftçi zaten olayı çözmüş, her şeyi biliyor yani.
Değil mi?
<laughs> Vallahi her şeyi biliyor. Çok güzel. Yani nedir o, mantık yürütüyorlar. Yani işin nasıl olacağını biliyorlar. Her konuda hem kendi yaptıkları ziraatla alakalı ve kullandıkları makinelerle alakalı her şeyin farkındalar yani ve bilinçliler yani. Öyle bilinçsiz falan yok abi ya. Eskiden de o yani.
Değil mi?
Yok, eskiden de yani. Şimdi herkes sektöre yön veriyorlar yani.
Peki bu fuara gelen yerli ve yabancılar en çok ne soruyor, neyi talep ediyor?
En çok ne soruyor, ne talep ediyor? Bizim ya eğer bizimle alakalı soruyorsanız bizimkiyle alakalı biz genelde en çok rekabet ve talep edilen, özür dilerim, talep edilen ürün bizde dingiler oluyor. Dingiler. Bizim kendi imalatımız olan dingilleri soruyorlar. Çünkü İtalya var. İtalya'ya bir alternatif olarak Türkiye, yani biz varız. En çok talep edilen bizde dingiler oluyor.
Dingiler esnek mi sizde?
Esnek mi derken?
Ya dingiler hani devirmeye, şeyin, römorkun devirmesine ait böyle deprem şeyi var ya, deprem fayda koyuyorlar ya böyle ara sıra böyle hafif sallanabilecek bir.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, onu aslında süspansiyonla alakalı bir durum. Süspansiyonla alakalı bir durum. Burada makasın, kullanılan makasın çok faktörü var. Tabii ona göre dizaynci, mühendis arkadaşlar onun devrilme, esnek olup olmasını kendileri ayarlayabiliyorlar.
Eskiden tabii yine ben çok sektörü bilmediğim için işte araç, kamyonlar veya pick-up'lar vardı. Makas kırdı derlerdi ve eyvah derdik biz.
Eyvallah.
Tamam mı? Şimdi makaslar artık kırılmıyor mu?
Ya, kullanılan malzeme çok önemli makaslarda. Yani eskiden kullanılan yani teknik terimle kullanayım. 1040 makaslar vardı. Bugün bunun yerine SUP 9, SUP 6 makaslar var. Yani çelik olarak, kalite olarak, esneklik olarak daha kaliteli malzemeler. Dolayısıyla kırılma bugün senede belki bir tane, bir tanesini veya iki tane duyuyoruz bu sıkıntıları.
Zor kırarsın diyorsun yani.
Eyvallah. <laughs> Öyle demeyelim de yani malzeme kalitesi arttıkça o da tabii bir şekilde engellenmiş oluyor. Kırılma olayları vesairesi yani.
Mehmet Bey çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun efendim. Çok mersi, çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.